Sen olta mı bu?
Benim olta abi.
Evet arkadaşlar, günün üçüncü balığı.
Çeksin kaçarsa kaçsın.
Çek bakayım.
Veysi'nin oltasına vurdu. Ben kime vurdu kaçtı her zaman olduğu gibi.
Zıplasın. Sen acele etme.
Evet. Vedat senin balık ne oldu? Yaşıyor mu da?
Yaşıyor bunlar ya.
Hayır hayır o, o şey düştü, bidon düştü.
Yavaş yavaş indir.
Neden düştü?
Sen dokunmuşsun öyle diyor.
Benden mi düştü? Allah Allah, ama kalama gitti.
Devamlı öyle çekecek.
Çok güzel balık vurdu ya benim oltaya.
Ben de kalama gitti diye şey yaptım. Mehmet Okun diyor. Hayır.
Ya ben o saniyelik dokundu, çektim.
Dokundu şey yok yok o devrildiğine taktı şimdi kafayı.
Saniyelik dokundu ama.
Veysel kepçe nerede Veysel?
Ha.
Abi ya yaklaştırsın alırım ben.
Geldi geldi.
Evet. Yeni genç arkadaşlar yetiştiriyoruz. Veysel oltayı ona verdi.
Heh, gel bu tarafa, sola geç, sola geç, geç, sola geç, geç.
Lüfer.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Diğer oltaları alır. Önüne getirsin Veysel ya.
Acele etme, olta bu tarafta abi, almadı. Çek, gel bu tarafa. Dur dur, acele etme.
Dur. Dur şimdi.
Nerede? Evet.
Orada dur.
Küçük bir lüfer.
Hala tutsana bir kepçeyi.
Ver sopayı. Ver bana. Geldi balık nerede?
Nerede abi? Nerede balık abi burada? Gel gel gel.
Getir getir getir. Tamam, kepçede. Üçüncü balık kepçede. Evet, herkese iyi seyirler.